Herkese merhabalar. Simurg Astrid'in YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu video aklınızdaki kişi, flörtleştiğiniz, sevdiğiniz, ex partneriniz ya da platonik olarak hoşlandığınız kişinin eğer burcu Boğa, Başak ve Oğlaksa sizin onunla yakın olası gelecekte ne yaşayacaksınız? Hemen bakalım arkadaşlar. Yani o kişi Boğa, Başak, Oğlaksa siz e, değilsiniz. Bakın özellikle söyleyeyim, bazen e, yazıyorlar işte nasıl bakalım diye, ben aklınızdaki kişi olarak belirtiyorum ama ilişki durumu farksız. Hazır böyle Merkür Retrolarımız var. Akrep Dolunayı geliyor. Bunu çekerken ama benim videom neydi? Zamansız zamana niyetleniyor. Kimler için? Abone olan olacak, beğenen, yorum yapan, hatta ben tüm videolarımda diyorum. Sen bu enerjiyi mühürlemek için onun baş harfini, burcunu yaz. Ki bu kolektife sen de dahil ol. Özellikle belirtiyorum arkadaşlar, alma verme dengesini kurun. Ee, ve e, şunu da bilin, benimle özel bakım yaptıranlar, benimle işte tarot baktıranlar mutlaka o enerjilerde bir şifalanma oluyor. Ee, Instagram adresimi açıklama kısmına yazacağım. Bir göz atın. Özellikle danışanlarımdan gelen dönüşleri de görürsünüz diyorum. Fazla sözü uzatmıyorum. Haydi bakalım. Aklınızdaki kişi, ilişki durumu farksız. Boğa, Başak, Oğlaksa siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Hiç sıkıntı değil. Yeter ki karşı taraf Boğa, Başak, Oğlak olsun diyorum. Zamansız zamana niyet alıyorum. Siz onun üç kez ismini tabii ki de ne yapıyorsunuz? Söylüyorsunuz. Bakalım onun bilinçaltında neler var? Size karşı bilinçaltı neler? Kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol diyorum. Aldım, kabul ettim. Seni çok merak ediyorum. Hmm. Özleniyorsunuz. Seni bekleyeceğim. Ben gelmesem de seni bekleyeceğim. Birazcık bencil mi? <laughs> Sizi bekliyor. Sizi bekleyen enerjilerde. Seni çok arzuluyorum. Arkadaşlar, özellikle ayrılara söylüyorum. Seni merak ediyor ve arzuluyor. Ama gelme pek niyeti yok gibi. E, sevgili olanlar ya da aklınızda bir kişi var, e, platoniksiniz veya fingirdeşiyorsunuz artık neyse, o kişi sizi arzulayan bir karakter. Güzel.
Evet, yaz geliyor. <laughs> Cıvıl cıvıl ortalık. <laughs> Bizim toprak grubu var, yani bizler e, böyle yazın daha bir enerjik oluyoruz. Hani filizleniyoruz mu, ne oluyor? <laughs> Ruhsuz derler bize ama inanmayın. Biz sadece sağlamcıyız, güvenciyiz falan. <laughs> Hadi bakalım. Bizdeki en zor burç arkadaşlar, şöyle söyleyeyim. Boğa burçlarımız inatçı oluyor. Erkekleri ve kadınları inat, çok inatçı ve hırslılar. Hani o kedi benim olacak <laughs> derler. Başak burçları daha detaycı ama duygularını daha iyi saklıyor. Oğlaklar da ketum. Soğuk. <laughs> Haydi bakalım, niyet alalım. Şu an beni dinleyen, izleyen, bu videoyu zamansız zaman niyet alan, abone olan, beğenen, yorum atan, abone olacaklar için o aklındaki kişi Boğa, Başak, Oğlaksa onunla yakın olası gelecekte ne yaşayacağın kartlarım bana en doğru bir şekilde yol göster, ışık ol. Short videolarımda Boğa, Başak, Oğlaklara aşk vardı. Barışmak vardı. Hadi bakalım size ne olacak? Bir bakalım. Tabii ki de aşk. <laughs> Tabii ki de ne olacak? Simurg aşk olacak. Aşk, aşk, aşk. Ama bu aşkta bir öfkeye, bir denge durumu gerekiyor. Özellikle ilişkisi olanlar öfkenize ne yapın? Hakim olun. Çünkü eğer öfkenize hakim olmazsanız, dengeyi kuramazsanız bir çıkış yolu aramak zorunda kalırsınız. Ay, barışmak, buluşmak, teklifler. Hmm. Güzel günler. E, dengeler yerine gelecek, bir çıkış arayacak bu aşkta. Bu çıkış nedir? Sizinle barışmak, bir şeyleri düzeltmek olacak. O beklediğiniz haberler. Aman Allah'ım. Çok güzel. Ya her şey çok güzel olacak. Her şey, şu anda bir dengesizlik varsa biz küsüz, ayrıyız diyorsunuz ya. Adım adım, hem de nasıl bir adım biliyor musunuz? Pozitif, güzel bir adım. Ki bizden pek beklenmez. Çünkü bu vicdan yapıyor. Bir sorguluyor. Diyor ki bu ilişki bana iyi geliyor. Bu ilişki beni mutlu ediyor. Bu ilişki benim şifa geliyor diyor. E biz şifacıyız biliyorsunuz. Ay kendimizi övmesek de olmaz. E, bu arada ilişki düşünenler doğru kişisiniz ama ve lakin tartışmalara, kavgalara dikkat edin. Evet, kavgalar, tartışmalar var. Ama bu kavgalarınız, tartışmalarınız sizi güçlendirecek. E, biraz sözlerinize dikkat edin. Çünkü e, biz ne kadar soğuk görünsek de arkadaşlar sözler bizim için çok önemlidir. Toprak grubu için. Hmm. Biraz dik başlıyız. Güçlüyüz, dikiz. Biz ne diyorsak o. Eğer şöyle bir tart, e, ilişkisi olanlar tartışabilir, sessiz kalın derim.
Ama bak o senin ruh eşi. Eğer bir Simurg ayrı izliyorsan zaten buluşacaksın, merak etme. Ee, kavgalı olabilirsin, e, tartışmış olabilirsin ya da ufak bir atışmalarınız olabilir. Bir buluşma var. Ee, biraz inatlaşma, biraz ne bileyim dik başlılığınız olabilir. Ee, böyle davranırsanız bakın ne olur biliyor musunuz? Size ket vurur. Bizim en büyük özelliğimiz şöyle söyleyeyim, ket vurmak, kendimizi kapatmak. Ee, dikleşmeyin, inatlaşmayın. Ee, özellikle egoistçe davranmayın, egoizm yapmayın. Ee, yoksa ayrılık gözüküyor arkadaşlar. Bakın özellikle sen, e, sen ateş grubu ve hava grubuysan tartışmada kelimelerine dikkat et, e, adımlarına dikkat et diyorum. Evet, bir karar verecek. Bak bu karar verecek. Eğer Simurg biz zaten ayrıyız, beni engelledi diyorsan bu adımı göreceksin. Özellikle oğlaklardan göreceksin. Böyle sanki sana takıntılı bir insan aslında. Bağımlılıkları olan bir insan, tamam mı? Sen de oğlak olabilirsin bu arada. Bu insanla da ayrıysan bu insanın sana bir gelişi var. E, hatta biraz da öfkeli bir gelişi olacak, tamam mı? Özellikle oğlağı tutanlar biraz öfkeli, hırslı bir insan. Biraz çevresine de çok laflarına takılıyor. Biraz çevreden etkileniyor. Bunlara dikkat edin. İlişkisi olanlar dikkat etsinler. Ama ne olursa olsun bir barışma, bir şans, bir mutluluk, bir etkileşim olacak. Evet, birazcık nane limonluk olabilir. Hazır, zaten Merkür Retrosu'nda çekiyoruz. Akrep Dolunay'ı da geliyor. Ee, bir ayrılığınız varsa, seni engellediyse adımlarınız o adımları olacak. Bilginiz olsun. Özellikle savaşacak. Böyle insanların lafını aldırmayın. Lütfen, insanların lafı size ayırır. Bak onu söylüyorum. Evet, barışmak, kavuşmak, birleşmek, etkileşmek. Flörtözler çıkıyor bu arada. İşte bir şeyleri e, hani platonikler de oluyor. Ayrılar da barışıyor ve kavuşuyor. on yedi gün, on yedi hafta içerisinde. Ama diyorum özellikle öfkene dikkat et, sözlerine dikkat et. Ee, böyle yaparsan o daha çok içine kapanır, daha çok ketum olur. Zaten lafa söze takıklar. Sen de onu iyice e, dellendirme. Çünkü şunu söyleyeyim, e, bizi iki tercih arasında bırakmayın. E, bilinçaltı, bakın en güzel bilinçaltı e, başaklarda, boğalarda, oğlaklarda çıktı. Seni zaten merak ediyor, seni zaten arzuluyor. Onu kendine geriye çektirtme. Söylüyorum. Haydi bakalım. Enerji olarak da bakalım. Yeni bir sayfa.
Bak ilişkisi olanlar bir üst çıkıyor. Böyle hafif fingirteşenler e, çıkmaya başlıyor. Platoniklerden adımlar göreceksiniz. Küslerde yeni bir sayfa oluşacak. Çok güzel. Aman Allah'ım, bir mucize. <laughs> Evet, çok güzel. Oo, bu barışma bak küsler. Çok yepyeni bir dünya. Yepyeni. Bak bu videoyu izlediysen şifalan. Onun hemen adını, baş harfini ve burcunu yaz. Ve güç, güçleniyorsunuz. Bak bir şey söyleyeyim mi? Gücü eline alacaksın. Sen gücü eline almalısın. Yani bu ilişkide sen biraz boğaları, başakları, oğlakları sen yönet. Diyor ki bir mucize, yeni bir sayfa aç. O eski sen olma eğer ayrıysan. Zaten seni isteyen, barışmak isteyen enerjilerde hem bilinçaltında hem melek kartlarında hem tarotunda zaten size barışmak, kavuşmak, ne bileyim ileriye taşımak var. Sadece onu sözlerinle sakın tartışmaya girmeyerek onu kazanabilirsin diyorum. Şifa olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.